İstanbul'daki Boğaziçi Üniversitesi'nde bu yıl Ocak ayında başlayan protesto gösterilerinde sert polis müdahaleleri yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Melih Bulu'yu rektör ataması üzerine harekete geçen öğrenciler ve öğretim üyeleri Bulu'nun istifasını ve rektörlerin seçimle belirlenmesini talep ettiler. Rektör adayları öğretim üyeleri tarafından seçimle belirlenirdi. Ancak iki bin on altı yılındaki askeri darbe girişiminin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan rektörleri doğrudan atayarak akademik özerkliği kısıtlayan bir adım attı. Boğaziçi ülkenin en saygın üniversitelerinden biri. Öğrenciler ve öğretim üyeleri Cumhurbaşkanı'nın atamasını üniversiteyi ele geçirme ve akademik özgürlükleri kısıtlama yönünde atılmış bir adım olarak görüyorlar. Polis on yedi öğrenciyi ve göstericiyi evlerini basarak gözaltına aldı ve cep telefonları ile bilgisayarlarına el koydu. Bazılarına çıplak arama yapıldı.
Our door was hammered, and my father opened the door, and at the moment, the police special forces with all arms, all helmet and everything, make them lie on the ground. Three of us, my mother, my father and me, in five seconds we were all on the ground with a gun on our heads.
Gösteriler devam ederken hükümet yetkilileri öğrencilere terörist demeye, L G B T'li göstericilere homofobik ve transfobik söylemlerle hakaret etmeye başladılar.
The newly appointed rector's first action was to close the L G B T Q community and its club in our school. And president publicly ignored the L G B T Q community, saying, L G B T Q, there is no such thing.
L G B T yok böyle bir şey. Bu ülke millidir, manevidir ve bu değerlerle geleceğe yürümektedir.
Ancak bu haklı taleplerimiz karşısında e, toplumu galeyana getirmek o anlamda daha kolay olduğu için L G B T İ artı arkadaşlarımız ayrıca hedef tahtasına konuluyor. Ve onların bu protestolardaki yeri bu anlamda da ayrıca çok önemli bizim için.
Dünyanın dört bir yanından insanlar dayanışma amacıyla meydanlara çıkıyor. Ancak Türkiye'de hükümet Covid on dokuz pandemisini bahane ederek öğrenci protestolarını yasaklamaya çalışıyor. Polisler göstericileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz, plastik mermi ve tazikli su kullandı. Yüzlerce kişi çoğunlukla kısa süreliğine gözaltına alındı. Mahkemeler bazı göstericilerin tutuklanmasına, bazılarının da ev hapsine karar verdi.
Çünkü ciddi bir politik özgürlük sorunu yaşıyoruz bu topraklarda ve bunun hepsi aslında bunun iz düşümü. Ben ev hapsi aldım. Dolayısıyla protestolara artık fiziki bir biçimde muhtemelen dahil olamayacağım. Ee, en azından tebligat gelinceye kadar. Ancak e, bir tutsaklık biçimi bu da.
Türkiyeli yetkililer göstericilere müdahale etmeyi durdurmalı, tutuklu ve ev hapsindeki göstericileri serbest bırakmalı, akademik özgürlüklere ve Türkiye'deki üniversitelerin özerkliğine saygı göstermelidir.